Herkes oradaydı oğlum. Bütün mahalle. Desene büyük makara kaçırdık. Var ya, o milleti göbek atarken görecektim. Nasıl göbek atıyorlar? Prostat var ya böyle, böyle yaparken düştü yere kapaklandı oğlum.
He, tamam kızım, ben sana haber edeceğim iki saate. He tamam, meraklanmayasın sen, arayacağım.
Şaban vardı ya Şaban. O kustu bile lan.
He, çok hayırlı bir kısmettir. Ha bir görsen, aynı biçilmiş kaftansın sen. Hadi ben seni arayacağım, işim vardır, hadi.
Hayırlı bir iş peşindesin sanırım Asuman Usta.
He, sana kiz buldum, evleniyorsun, hayırlı olsun.
Ne?
Kiz buldum sana, evleniyorsun, hayırlı olsun. Çok güzeldir, helal süt emmiş bir kizdir.
Delirdin sen sanırım Asuman Usta, daha neler?
Vallahi benim aklım yerimde dur da seninkinde yerler esi. Onu ben bilemem.
Ne münasebet canım, olur mu öyle şey?
Olur olur, çok güzel olur.
Olamaz efendim. Ne o öyle görücü usulü gibi?
Cübisi fazladır. Görücü usulüdür.
Yok, daha fazla duymak istemiyorum bu saçmalıkları Asuman Usta. Rica ederim, duymak istemiyorum.
Gel buraya, kaçamazsın. Ya bir tanışacaksınız.
Asuman Usta gerçekten de olur mu böyle şey? Ya böyle saçma şey olur mu?
Olur, çok da güzel olur.
Ya tanımaz, etmez, hiç tanımadı bir kızla birlikte. Aa, olmaz.
Tanışacaklar işte, görücü usulü.
Delirdi, <laughs> delirdi.
Kılkuyruk dur.
Buyurun küçük bey.
O kızla buluşmalısın.
Rica ederim küçük bey, olur mu öyle şey?
Ya bir itiraz etmedin ne? Aa, Osman abla sana kız buldum deyince Matmazel'i gördün mü?
Yo, görmedim, ne olmuş?
Böyle gözleri büyüdü. Dili tutuldu.
E tutulur, benim de tutuldu.
Ya anlasana. Kıskandı seni işte.
Ya, kıskandı mı gerçekten?
Evet kıskandı. Kıskançlıktan kudurdu hatta. Bunu fırsata çevirsene.
Nasıl?
O kızla buluşacaksın.
Hı hı.
Tamam mı? Sonra Matmazel de kıskançlıktan daha da kuduracak. En sonunda dayanamayıp aşkını sana itiraf edecek.
Olur mu acaba?
Olur olur. Bir şey olmaz, sen ben bu işleri anlarım. Sen merak etme. Alt tarafı da kızla buluşacaksın. Ne olacak? İncilerin mi dökülecek yani?
Hı hı.
İki çay içersin. Asuman ablaya beğenmedim dersin, biter.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Bak bu plan tutar. Hadi oyalanmayalım gel.
Nesi varmış görücü usulünün?
Resmen çaldığı şeyi.
He, sensin açığa düşüyor. Şimdikiler de görürük, cezile cezile de ne oluyor? Adliye kapılarında sürünüyorlar. Görücü usulü en iyisi.
Katılmıyorum ben size, tamam mı? Katılmıyorum. Ama zaten Altan'ı kabul etmedi ki.
Ödeyecek.
Etmeyecek.
Ödeyecek.
Etmeyecek.
Ya ödeyecek.
Etmeyecek.
Ne buraya yazıyorum ödeyecek.
Etmeyecek, yazıyorum.
Ediyorum.
Ne?
Ah.
Hanımefendiye söyleyin Asuman, kendisiyle tanışmak istiyorum.
Dur, hemen arıyorum.
Altan sen ciddi misin?
Evet, çok ciddiyim.
He, alo kızım. He dur, ha, adresi yazacağım. Dur dur dur. Hıy, <laughs> çok hayırlı bir kısmettir ha. Dur.
He. Bana bak geç kalmayasın ha. Hemen gidersin çıkarsın haydi. Haydi canım. Heh, ala. Buraya gidilecek. Bana bak geç kalmayasın, beni rezil etmeyesin ha. Haydi hemen çık.
Gerçekten gidecek misin?
Evet Matmazel.
İnanamıyorum. Ha, gerçekten inanamıyorum.
Ben de.
Ay, çok hayırlı bir görsen. Ay.
Küçük bey okula gidince öyle arkadaşlarımıza dalıp ödevleri unutmak yok. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam tamam unutmam. Senin de bir işin var galiba.
Yok canım, ne işim olacak ki?
Sürekli saatine bakıp duruyorsun. Yoksa sen kıl kuyruğun randevusunu mu merak ediyorsun?
Aa, ne ilgisi var? Ne ilgisi var? Ayrıca ben hiç kıl kuyruk denmeyecek demedim mi? Hı?
Onu geç de. Acaba ne yapıyorlardı şimdi ya? Kız güzel midir?
Ay bana ne canım? Aa, güzel mi değil mi? Bana ne?
Bence güzeldir. Asuman abla öyle diyor ama. Altan abi ilk görüşte aşk olmasın?
Aa, olur mu öyle şey? Ha, tanımadan etmeden olur mu?
Tanışacaklar işte. Yakında bir düğün daha göreceğiz. Hadi görüşürüz Matmazel.
Duyun muyun, duyun, duyun mu? Korkmayacağız, görmeyeceğiz.
Nasıl bir kız acaba? Ah Memo Bey, size uydum. Bu mu yoksa?
Altan? Merhaba. Ben Kezbancan. Nasıl buldum seni? Asuman abla resmin gösterdi. Ama bence resminden daha yakışıklısın.
Yok sağ olun. <clears throat> Ben sizi ilk defa görünce tabii.
Nasıl buldun beni?
Nasıl mı? Yani. <clears throat>
Beğendin mi? Güzel miyim?
Canım Allah herkese ruh güzelliği versin değil mi?
Ay, hem içi hem dışı güzel değilsin ha?
Öyle mi demişim? Ee, bakın aslında benim çok zamanım yok. Ee, Ee, görüştük. Kezbancan Hanım, tanıştık. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum, ben de.
O zaman ben izninizle müsaadenizi isteyeyim. <coughs>
Ay, ben bir çay alayım. Ha, bir de profiterol.
Ben de bir çay alayım o zaman.
Ay. Oh. Ay. İlk mi?
Efendim?
Benim ilk. İlk defa biriyle çıkıyorum. Senin de ilk mi?
Hmm, ilk ve son.
Ay. Son mu? Çok heyecanlandım. Aşk gibi ilk ve son mu?
Aşk mı?
Bak buraya, uşağım. Bana bir damla sakızı muhallebi getir.
Paket yaptıralım isterseniz, evde yersiniz.
Yok yok, ne güzel oturuyoruz.
Damladım.
Boş ver.
Peçete kullanırsanız.
Boş ver, ben hep böyle yiyorum. Oo.
Ah Memo, ah. Sizin yüzünüzden düştüğüm hallere bakın.
Mon Dieu, bu muymuş?
Çeyizim hazır.
Ee, çeyiz mi?
Danteller, kanaviçeler, yatak odası takımı da var.
O zaman ben müsaadenizle bir lavaboya kadar gideceğim. <clears throat>
Uy, ne kadar da kibar. Oh.
Matmazel, sizin ne işiniz var burada?
Sizi merak etmiştim. Ama görüyorum ki merak edilecek hiçbir şey yokmuş ortada.
Matmazel bakın, ben, ben çok zor durumdayım. Ne olur bana yardım edin, bir şeyler yapın.
Tabii ya, siz öyle Asuman'ın her lafıyla böyle her kadının peşinden gitmeye devam edin. O zaman daha kötü olacaksınız inşallah. Allah'ıma dua ediyorum inşallah.